otuz iki farz. İmanın şartı altı. İslam'ın şartı beş. Namazın farzı on iki. Abdestin farzı dört. Guslün farzı üç. Teyemmümün farzı iki. Teyemmümün farzına üç diyenler de vardır. O zaman hepsi otuz üç farz olur. İmanın şartları altı. bir. Allahü Teala'nın varlığına ve birliğine inanmak. iki. Meleklerine inanmak. üç. Allahü Teala'nın indirdiği kitaplarına inanmak. dört. Allahü Teala'nın peygamberlerine inanmak. beş. Ahiret gününe inanmak. altı. Kadere yani hayır ve şerlerin, iyilik ve kötülüklerin Allahü Teala'dan olduğuna inanmak. İslam'ın şartları beş. yedi. Kelime-i şehadet getirmek. sekiz. Her gün beş kere vakti gelince namaz kılmak. dokuz. Malın zekâtını vermek. on. Ramazan ayında her gün oruç tutmak. on bir. Gücü yetenin ömründe bir kere hac etmesidir. Namazın farzları on iki. A. Dışındaki farzları yedidir. Bunlara şartları da denir. on iki. Hadesten taharet. on üç. Necasetten taharet. on dört. Setre avret. on beş. İstikbali kıble. on altı. Vakt. on yedi. Niyet. on sekiz. İftitah veya tahrime tekbiri. B. İçindeki farzları beştir. Bunlara rükün denir. on dokuz. Kıyam. yirmi. Kıraat. yirmi bir. Rükû. yirmi iki. Secde. yirmi üç. Kade-i ahire. Abdestin farzları dört. yirmi dört. Abdest alırken yüzü yıkamak. yirmi beş. Elleri dirsekleriyle birlikte yıkamak. yirmi altı. Başın dörtte birini meshetmek. yirmi yedi. Ayakları topuklarıyla birlikte yıkamak. Guslün farzları üç. yirmi sekiz. Ağzı yıkamak, mazmaza. yirmi dokuz. Burnu yıkamak, istinşak. otuz. Bütün bedeni yıkamak. Teyemmümün farzları iki. otuz bir. Cünüplükten veya abdestsizlikten temizlenmek için niyet etmek. otuz iki. İki eli temiz toprağa vurup yüzü meshetmek ve tekrar iki eli temiz toprağa vurup her iki kolu dirsekten avuca kadar sıvamak.